Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle her kış mevsiminde en çok pişirilen, deneyenlerin vazgeçemediği pırasa yemeği tarifini paylaşacağım. İlk olarak pırasayı nasıl temizlediğimi göstermek istiyorum. Bunun için önce pırasanın kök kısmını keselim. Dış yaprak eğer çok yıpranmışsa onu da çıkartalım. Daha sonra birer santimetre genişliğinde dilimleyelim. Eğer zeytinyağlı yapacaksanız ya da sunumun daha şık olmasını isterseniz pırasaları verev şeklinde de kesebilirsiniz. Gelelim pırasaları yıkamaya. Doğradığımız pırasaları su dolu kaba aktararak toprağından tamamen arınmasını sağlayalım. Dilerseniz içerisine bir çay bardağı kadar sirke dökerek 10-15 dakika bu şekilde bekletebilirsiniz. Böylece üzerinde kalan bakterilerden de arındırmış olursunuz. Sirkeli suda bekleyen pırasaları 1-2 kez sudan geçirdikten sonra fazla suyunun süzülmesi için süzgece alalım. Kış aylarının en çok tercih edilen yemeklerinden biri olan pırasa yemeğinin yapılışına artık geçebiliriz. Tencereye 2 yemek kaşığı sıvı yağ alalım ve 1 yemek kaşığı domates salçasını ekleyerek 1-2 dakika kavuralım. Daha sonra 2 adet rendelenmiş domatesi ya da benim gibi yazdan hazırladığınız domates sosunuz varsa 5-6 yemek kaşığı kadar domates sosunu ekleyerek 1-2 tur çevirelim. Halka halka doğramış olduğumuz 2 adet orta boy havucu da tencereye alıp karıştırmaya devam edelim. En son olarak suyu süzülen 5-6 dal pırasayı ilave edip karıştıralım. Bu aşamada ocağı çok harlı açmamanızı tavsiye ederim. Orta ateşte pırasaların rengi dönüp suyunu çekinceye kadar kavuralım. Pırasalarınızı ne kadar güzel kavurursanız yemeğiniz de o kadar lezzetli olacaktır. Kavrulan pırasaların üzerine ekranda gördüğünüz gibi klasik bir Türk kahvesi fincanı ile ölçtüğüm yarım fincan yıkanmış pirinci ilave edelim. Yemeğimizin tuzunu ayarlayalım. Üzerini geçmeyecek kadar sıcak suyu ekleyerek tencerenin kapağını kapatalım. Pırasalar ve havuçlar yumuşayıncaya kadar kısık ateşte pişirelim. Yemeğimizin pişme süresince 1-2 kez tencerenin kapağını açarak karıştırmanızda fayda var. Pirinçlerin tencerenin tabanına yapışmasını bu şekilde önleyebilirsiniz. Suyu yetersiz gelirse de sıcak su ekleyerek yemeğinizin su miktarını ayarlayabilirsiniz. Tüm sebzeler yumuşadıktan sonra pırasa yemeğimiz hazır. Kış aylarının en çok aranılan tariflerinden biri olan bu nefis yemeği kendi yaptığım şekliyle sizlerle paylaşmaya çalıştım. Uzun yıllardır nefis yemek tariflerinde paylaşılan bu tarife gelen yorumlar arasında özellikle pırasa yemeyenlerin bile bu tarifle pırasa yemeye başladıklarını gelen yorumlardan biliyorum. Video çekerken yok da gösteremedim ama mutlaka limonla birlikte servis etmenizi tavsiye ederim. Limon bu yemeğe çok yakışıyor. Siz de denedikten sonra bu tarife nefis yemek tarifleri uygulamasından fotoğraf ekleyebilirsiniz. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için de ayrıca teşekkürler.
Nefis yemek tariflerinden buhara pilavı tarifi. 500 gram kuşbaşı doğranmış kuzu etini tavaya alalım. Suyunu salıp kendi kendine pişen etleri arada karıştıralım. 2 yemek kaşığı tereyağını pilav tenceresine alalım ve 1 yemek kaşığı sıvı yağ ilave edelim. Eriyen yağın üzerine doğranmış 1 adet soğanı ve 1 adet havucu ekleyelim. Biraz kavrulduktan sonra 2 su bardağı pirinci de ekleyerek pişirmeye devam edelim. 1 su bardağı bezelyeyi ve kuşbaşı etlerin bir kısmını tencereye ekleyelim. 3 su bardağı sıcak su ve tavuk suyunu da ilave ettikten sonra tuzunu da ayarlayarak pişmeye bırakalım. 1 yemek kaşığı tereyağını tavada eritelim. Üzerine 2 yemek kaşığı badem ve 1 yemek kaşığı dolmalık fıstık ekleyerek kavuralım. İyice kavrulduktan sonra 1 yemek kaşığı kuş üzümü ilave ederek karıştıralım. Kek kalıbının tabanına geriye kalan kuşbaşı etleriyle badem, fıstık ve kuş üzümünün bir kısmını ekleyelim. Son olarak üzerine hazırladığımız pilavı aktaralım. Pilavı sunum tabağına alabilmek için kek kalıbını dikkatli bir şekilde ters çevirelim. Badem, fıstık ve kuş üzümünden kalanlarla pilavınızı süsledikten sonra servis edebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Nefis yemek tariflerinden tam ölçüsünde iç pilav tarifi. İlk olarak tencereye 2 yemek kaşığı zeytinyağını ve 1 adet doğranmış soğanı alarak kavuralım. Soğanların rengi döndükten sonra 1 yemek kaşığı dolmalık fıstığı ekleyerek tekrar kavuralım. Mümkün olduğunca küçük bir şekilde doğradığımız 250 gram kuzu ciğerini de ekledikten sonra tüm malzemeleri 3-4 dakika boyunca birlikte soteleyelim. Yaklaşık 20 dakika kadar ılık suda beklettikten sonra yıkayıp süzdüğümüz 1,5 su bardağı pirinci tavaya alalım ve güzelce kavuralım. 1 çay kaşığı tarçın, 1 çay kaşığı yeni bahar ve yarım çay kaşığı karabiberi ilave edip karıştıralım. 2,5 yemek kaşığı kuş üzümünü de ekledikten sonra tekrar karıştıralım. 2,5 su bardağı sıcak su ve 1 çay bardağı zeytinyağını ilave edip tuzunu da ayarladıktan sonra tencerenin kapağını kapatalım. Önce yüksek ateşte, daha sonra kısık ateşte pişmeye bırakalım. Pilavımız suyunu çektikten sonra ocaktan alarak bir örtüye saralım ve yaklaşık 20-30 dakika kadar dinlendirelim. İç pilavı önce bir kaseye doldurup sonra yemek tabağına ters çevirerek kolayca servis edebilirsiniz.
Hazırladığınız bu nefis iç pilavı tavuk ya da et yemeklerinin yanında servis ederek menünüzü tamamlayabilirsiniz. Ben bu pilavın yanında fırın torbasında bütün olarak pişirdiğim tavuğu servis edeceğim. Buraya kadar izlediğiniz ve yorumlarınızı benimle paylaştığınız için çok teşekkürler.